Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bugün günlerden 27 Mayıs Cuma arkadaşlar, 2022. Cumamız mübarek olsun. Rabbim evinizden huzuru, sofranızdan bereketi, bedeninizden sağlığı, yüzünüzden o tatlı gülümsemeyi, gülümsemenize sebep olan sevdiklerinizi başucunuzdan hiç eksik etmesin inşallah. Amin. Amin. Hayırlı, nurlu cumalar. Çok güzel bir modelle geldim. Alt zemini yine yeşil yapacağım. Beyaz ve sarı ve beyaz kullanarak yapacağım arkadaşlar. Çok tatlı oldu. Ben ilmeklerin boyutunda dondurma çubuğu kullandım ama biraz daha küçük bir şey kullanabilirsiniz. Yani bu ilmek boyutu biraz büyük gelirse sizlere. Mesela o küçük meyve suyu kutusunun üzerindeki, süt kutusu üzerindeki pipetlerle bence daha ideal olur. Bir tık daha küçük bir şeyle yapsam daha güzel olabilirdi. Şimdi modelimizi görelim arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir model çok tatlı oldu. İstediğiniz renkleri de kullanarak yapabileceğiniz bir model. Şimdi ben ara noktasını kaç vermişim? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle. Şimdi ilk başlarken diye başlayalım arkadaşlar. İlk başlarken tığ battı içerisine girdim. İpimi sabitledim. İpimi sabitledim. Bir zincir çektim. Dediğim gibi dondurma çubuğu kullandım. Bunu takıyorum. 6 ilmekti sanırım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet. Şimdi yuva içerisine giriyorum. Aynı yuvaya, aynı tığ battıya. İpin ucunu buradan alıyorum. 2 adet zincir çekip yandaki tığ battıya giriş yapıyorum. Sık iğnesiyle giriş yaptım. Bir de zincir çekip taktım. 2. Yine dibindeki aynı yuvaya girdim. İpin ucunu alıp dibinde 2 adet zincir çektim. Yandaki yuvaya giriyorum.
Bir sık iğnesi yaptım. Bir de zincir çekip ilmeğimi taktım. 3 oldu. Aynı yuvaya girip ipin ucunu alıyorum. 1, 2 zincir, yandaki yuvaya girdim. Bir sık iğnesi, bir zincir, ilmeğimi taktım. 4 oldu. Aynı dibindeki yuvaya girdim. İpin ucunu aldım. 1, 2 zincir, yandaki yuvaya giriş yaptım. Bir sık iğnesi, bir zincir, 5 oldu arkadaşlar. Aynı ilmek aldım. Dibindeki yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıyorum. 1, 2 zincir çekip yandaki tığ battıya giriş yaptım. Bir sık iğnesi, bir de zincir çekip taktım. 6 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi yine aynı yandaki aynı yuvaya girdim. 1, 2, 3, 4 zincir çekip yandaki tığ batta kapattım. Şimdi ara noktamızı vereceğiz. Bu birinci ara. 4 zincir çekip yandakine girdim, kapattım. İkinci ara. 4 zincir çekip yandakine kapattım. Üçüncü ara. 4 adet zincir çekip yandakine kapattım. Dördüncü aram. Yandakine kapattım. Beşinci. 4 zincir çekip yandakine kapattım. Altıncı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tığ battı boşluğu verdim. Bir zincir çekip yandaki tığ battıya girdim. Bir sık iğnesi, bir zincir, ilmeğimi takıyorum. Yani arkadaşlar ben araya 6 tane tığ battısı yapıp yandakine bir zincirle giriş yaparak yine ilmek toparlıyorum. Sizler ilk aranızı kaç vermişseniz ondan sonraki aralarda o şekilde yaparak devam edip gideceksiniz. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Benimkisi model amaçlı bir anlatım olduğu için bu kadar ara benim için yeterli. Ben 6 tane verdim. Sonra 6 ilmek, 6 ara, 6 ilmek şeklinde gittim. Şimdi üst kısmına geçelim. İlmeklerimizi çıkartıyoruz. Hemen sarı rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Buradan ilk ilmeğin içerisine girip bir sık iğnesi, burada ikinci sık iğneyi de yapacağım. Buradaki ilmek biraz burada döner gibi oldu arkadaşlar. İlk ilmeğim bakın. O yüzden bunun içine bir de iki tane sık iğnesi yapıp deneyeceğim. Yani bir sık iğnesiyle girdim, bir tane daha yaptım. Şimdi 5 zincir çekiyorum.
Yandaki ilmeğe yönü dönmüşse düzeltip içine girip kapatıyorum. Tekrar 5 zincir. Yandaki ilmeğime girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yandaki ilmeğime girip kapatıyorum. 5 adet zincir yandakine girip kapatıyorum. 5 adet zincir son ilmeğime girip kapatıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi toparladım. 5 zincir çekerek ilmeklerimi toparladım. Şimdi 3 zincir çekip dönüş yapıyorum. Bu ilk yuvanın içerisine girip ortasında kapatıyorum. İlk araya ortalamış olduk. 1, 2, 3, 4, 5 zincir devamındakine girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir devamındakine girip kapatıyorum. 5 zincir devamındakine girip kapatıyorum. 5 zincir, bakın buradaki son yuvama girip kapattım. Şimdi yine 3 adet zincirle dönüş yapıyorum. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir devamındakine girip kapatıyorum. 5 adet zincir devamındakine girip kapattım. 5 zincir devamındakine girip kapattım. Şimdi 3 zincirle dönüş yapıyorum. Girdim, ortasında kapattım. 5 zincir devamındakine girip kapattım. 5 zincir devamındakine girip kapattım. 3 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. İlk yuvanın içerisine girip ortasında kapattım. 5 zincir girdim, kapattım. Bu şekilde bir de zincir çekip ipimi kesiyorum. Sarı kısmı bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Şimdi beyaz kısmına geçelim. Beyaz rengimi aldım, ipimi tığıma sabitledim. Burası düz yüzü. Tersinden köprüleri kuracağız ki kirpileri düz yüzüne düşsün. Bakın tersini çevirdim. Burası tersi. Buradan şuraya tutturuyorum hemen ipimi. 10 adet zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bakın şu dibindekine değil bir üst sıradakine girip kapatıyorum. Tekrar 10 adet zincir çekiyorum. Bu tepenin altındaki yuvaya hemen, yani buraya kapattık ya arkadaşlar. Bakın ilk önce buradan sabitledim. Bir üstüne değil bir üstüne kapattım. Yani bir bırakıp bir üstüne. Şimdi bunu da hemen buraya üst sıradakine kapatıyorum. Tekrar 10 adet zincir çekiyorum. Bu 10 adet zincirimde bakın bu tepe burada duruyor. Şuraya giriyoruz kenardan bu tarafa. Bu şekilde. Tekrar 10 adet zincir çekiyorum. Buraya bir altına girdim, kapattım. Tekrar 10 adet zincir çektim. Bakın buraya. Şuraya batalım. O sık iğne yapmıştık ya ilmeğin üzerine. 2 zincirle dönüş yaptım. Şimdi düz yüzündeyiz. Bu 10 adet zincirimi 2 zincir çekerek dolduruyorum. 2 zincir çektim, girdim, kapattım. 2 adet zincir çektim, girip kapattım. 2 adet zincir çekip girip kapattım. 2 adet zincir girip kapattım. 2 adet zincir girip kapattım. Benimkisi hemen hemen 8 tane 2 adet zincirle doluyor. Bakın doldu. Hemen yandaki 10 zincirli alanıma bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Yine burayı da 2 adet zincir çekip dolduruyorum arkadaşlar dolana kadar. Burayı da dolduracağım. Sonra buraya bir sık iğnesiyle giriş yapıp burayı da, burayı da, burayı da doldurup dönelim. 10 zincirlerimin içlerine 2 zincir çekerek doldurdum arkadaşlar. Son noktayı geldim. Buraya yine dibine batıyorum. İlmek alıp diğer ilmeğimden geçirip birleştiriyorum. Bir de zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Bu iplerimizi de temizleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Farklı güzel bir çalışma oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.